Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon geldi. RP'mize bakacağız, ödüllere bakacağız ve RP açacağız. Gördüğünüz gibi C7S19 sezonu devam et dedik. Sezon rank kasmadım zaten. Elmas 4 bitirdim. Bu sezon belki kasarım, bilmiyorum. Devam et dedik. Ödüllerimiz bunlar, rank ödülleri. Yeni bir macera başlıyor dedi. Başladık. Şöyle yanlışlıkla elması belirledim. Değiştir diyelim. Şöyle Fatih yapalım. Puanımızı bilelim. Şuradan ödülleri alalım. Tamam. Şimdi RP'mize gelelim. Ödüllere bakalım. Sonra da Royal Pass'imizi açarız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi setlerimiz bunlar gözüküyor. İlerledik. Şunu bir geç ilk başta. İlk başta bir ödüllere bakalım. Ondan sonra da Royal Pass'imizi açacağız. Böyle bir RP'de setimiz var. Uzi desenimiz var. Oo, bu ne lan böyle? <laughs> İlerledik. Bu neymiş? Aa, böyle bir şey var. Bu iniş herhalde. Herhalde inerken kullanılıyor, bilmiyorum. Uçak var böyle bir deniz şeklinde. Üstünde deniz gibi dalgalarla olmuş bir uçak var. Kas deseni var. Kayıp balık Memo. <laughs> Böyle bir şey var. İlerledik. Burada paraşüt deseni var. Bu sezon full deniz üzerinden yapılmış bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi DBS var. Bir emojimiz var. İlerledik. 40 RP'deki destansı setler. Kafalık ve kıyafet böyle. Güzel duruyor. İlerleyelim. 45'te böyle bir maskeli bir saç var. 50 RP'de yükseltilebilir eserler gelmiş. Gördüğünüz gibi deniz üzerinden ölüm mesajı bu. Ölüm duyurulu. Şuna bir bakalım. Laboratuvara git diyelim. Gelişmiş sureti böyle. Ölüm duyurusu böyle arkadaşlar. Bunun sanki az mı daha az, bir dakika. UMP'ye gelelim bir dakika. Şöyle az bakalım. UMP diyelim. Ha, hepsinde zaten üst seviyeymiş. Tamam. Üst seviyelik mi ne bir SLR gelmiş. İlerleyelim. Burada 55'te pompalı deseni var. Bir emoji daha var burada. Böyle zıplamalı mıplamalı bir şey. 60 RP'de çanta deseni, süsleme. Burada 70'te Royal Pass açmayanlar için set. Buraya gemi gelmiş. Teknenin şeyi gelmiş. Deseni. İlerledik. 80'de M16A4 deseni gelmiş yine. Kaç tane oldu? Emoji, destansı emoji. Şöyle bir emoji izleyelim.
80 RP'deki destansı emoji. Deniz yıldızını alıyor, aşağı atıyor falan. İlerledik. 90 RP'de avuk deseni. Bir de burada yine duvar kağıdı. En sonki 100 RP seti de bu arkadaşlar. Bu da yine renk değiştiriyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi 100 RP'deki destan sette bu renk de değiştiriliyor arkadaşlar. Böyle bir şey yapmışlar. Şimdi Royal Pass'imizi açalım. Royal Pass yükselt dedik. 1 ile 50 arası dedik. 360 UC'ye Royal Pass'imizi açtık. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sizlerin de olur. Şöyle açtık. Bir de şeye bakalım. Şöyle ödüllere bakalım. Yani şey sandıktaki ne gelmiş. İnşallah bende olmayan bir şeyler gelmiştir diyecekken her şey bende var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her şey mevcut diyor. Bu sezon RP sandığı videosu <laughs> çekmem herhalde. Ya da boş boş açarız, bilmiyorum. Belki olmayan şeyleri çıkartırız. O yüzden yine açarım belki. Gördüğünüz gibi destansıların her şeyi bende var zaten. Bütün olan şeyler bana gelmiş. Bir tek efsanevilerden olmayan bir şeyler var. O da çok az yani. Yapacak bir şey yok. Onun dışında ne gelmiş? Burada bir saç var. Sezon 4'ün yüzü gelmiş. Sezon 5'in saçı gelmiş. Böyle arkadaşlar. Royal Pass'imiz geldi. Yeni sezon geldi. Royal Pass'imizi açtık. Şöyle rankımız neyle başlamış? Takımının altın 2'den başlamış. BŞN tekli kaç başlamış? BŞN tekli altın 3'ten başlamış. Kasarsam zaten normalde BŞN tekli kasıyorum. ÜŞN tekli de altın 3. Şu an Elmas 2 birinci sıradaki, bu Elmas 3. Çok da fark yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle son olarak da şeyi de göstereyim. Rank ödüllerini de göstereyim. Altında bir setimiz var. Altında böyle bir set. Platinde maske. Şöyle göstereyim. Şöyle maske, gözlük bir şey. Elmas'ta QB deseni. Taçta bunlar. As'ta bu. Asus'tasında saç var. Bendekine benziyor. Ha böyle. As otoritesi ve Fatih çerçevesi de böyle. Tamamdır. Buraya ne gelmiş? Burada da sezon geçmişleri. Burada da bunlar var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Royal Pass'imizi açtık. Yeni sezon geldi. Herkese hayırlı olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.